Yaprak. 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 Yaprak.
Ne oluyor be?
Yaprak biliyor musun?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Ben yavru kedilerden çok korkuyorum.
Ha.
Çünkü onlar süt içiyor. Yani ben süt içen ve süt veren her şeyden nefret ediyorum. Ben annemden de nefret ediyorum.
Tamam da ben sade süt sevmem ki.
Şşş. Bak bu konuştuklarımız aramızda kalsın, tamam mı? Ben Hintçe müzikten de nefret ediyorum. Bu odada hiç Hintçe konuşma, tamam mı?
<clears throat> Tamam, tamam. Söz. Hintçe konuşmayacağım. Şarkı da söylemeyeceğim Hintçe. Söz.
Peki güzelim.
Ah. Nereye düştüm ben ya?
Oha, oha adam bavuluyla gelmiş ya.
Oğlum önce bir diş fırçanı, birkaç parça eşyanı falan bıraksaydın bari.
Vay be, ne bu? İstanbul Komedi Festivali mi?
Arkadaşlar başıma gelene inanamazsınız. Benim manyak, sapık, ruh hastası, şizofren ruhlu oda arkadaşım var ya hani. Satacağım bütün eşyaları kesmiş.
Allah Allah. Kimmiş bu kız ya? Sevgilisi var mı? Tam benim kalem ha.
Kız hasta, hasta kız hasta, hasta.
Yani kankacığım doktor değilim ama bu ona iyi gelmeyeceğim anlamına gelmiyor.
İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. Ben o kızı paramparça ederdim de Allah'tan Barış geldi yetişti de kurtardı canını.
Oğlum bir de kızın kılığını, kıyafetini görseniz böyle ne bileyim tımarhane kaçkını gibi.
Nasıl ya? Sen şimdi ruh hastasıyla aynı odada mı kalacaksın? Hayatta olmaz.
Hem biz kızımızı sokakta bulmadık.
E yani.
Lan gir şunu lan işte. Uygun işte ya ya. En sevdiğin.
Kankacığım ben yemeyeceğim, pizza yiyeceğim ya. Sevmiyorum menemen, istemiyorum. Yürü git.
Allah'ım ya, menemen sevmiyorum. Menemen sevmiyorum diye bir şey yok. Unut bunu.
Yaprak. Bu kızın takıntıları neler?
Ha bir de yurda kaçta döner?
Ona güzel bir sürpriz yapalım.
Gerçekten.
Gerçekten.
Tabii la, sahipsiz mi sandın kendini?
Yaşamayayım ne? Çok...
Miau. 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 Miau.
Barış, Ali dondu bu. Oğlum bir şey yapın.
Bekle, bekle. O, oyala biraz daha.
Nasıl yapayım?
Yap bir şeyler işte hadi.
Ya.
Hah geldi. Tamam tamam tamam.
Hadi hadi gel, hadi gidiyoruz.
Dur sütümü alacağım.
Oğlum bırak şimdi.
Şunu bir daha yapsana ya. Saçma. <laughs> Yap yap. Çok iyi. Saçma sapan.
Ya kostüm hiç çalışmayacak sandık ama o kadar yakıştı ki herife.
Benim hayatımda gördüğüm en güzel Hintli kedi taklidi kanka. Tebrik ediyorum. Ver bir pati. Ay. <laughs> Yalnız anda yenisini yolladılar o da arkadaşın.
Ha.
Hı.
Diğer arkadaş niye ayrılmıştı bu arada?
Ha o Hindistan'a gitti o ya. Tam bir Hint müziği aşığıydı. İnanamazsın. Çok enteresan.
Hı, ilginçmiş.
Ya size bir şey diyeyim mi? Bu iki deli var ya, müziği biraz daha geç girseydi kız beni kendi frekansına sokacaktı.
Buyurun.